Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda İkizler Burcu'nun 5-11 Aralık haftalık gökyüzü etkilerini ve Perşembe günü İkizler Dolunay etkilerini anlatacağım. 5 Aralık Pazartesi Güneş ile Kuzey Ay düğümü arasında bir yüzeylik açı var. Sizin sağlığınızla ilgili konular olabilir, yaşam enerjinizle ilgili bir takım gerginlikler olabilir, eşinizle ilgili bir takım gerginlikler, eşinizin sağlığı veya babanızın sağlığı gibi gündemler olabilir. Çünkü Güneş babayı da ifade ediyor. Burada eşi de ifade ediyor 7. evinizde. Evliliğinizle ilgili konular, ortaklığınız varsa ortaklığınızla ilgili konular gibi bazı hani gerginlikler olabilir. Ay zaten pazartesi salı günü sizin 12. evinizde ilerleyecek. Daha gündeminizde ruhsal konular, içe çekilme, kendinizi hani böyle biraz daha iyi hissetmeme gibi durumlar olabilir. Çünkü ay derinleştirir. Zaten Uranüs bir süredir sizin 12. evinizde. Yani psikolojik olarak zaten sizi çok zorluyor uzun zamandır. O yüzden burada birazcık bunun da etkisiyle bazı gerginlikleriniz olabilir. Artı bu hafta yine etkili olacak. Geçen hafta da etkiliydi. Partil açıda bu hafta Lilith Plüto arasında bir karşıt açı var. Burada özellikle 2-8 aksında meydana geliyor. Özellikle paranızla ilgili, gelir kaynaklarınız, kazancınızla ilgili kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Biraz böyle vesvese, kaygı, korku, endişe duygularınız olabilir. O su elementi, yengecin o su elementiyle biraz böyle bir derinleşme, Lilith'in o korku enerjisiyle daha böyle bir vesvese, endişe, kaygı durumlarınız olabilir. Ve tabii ki art niyetli insanlara da dikkat etmenizde fayda var. Özellikle maddi konularınızla ilgili. Evet, 6 Aralık Salı günü Jüpiter-Merkür kare açısı var. İletişimde abartılı olma, olayları büyütme, bilgiyi abartma, daha kibirli, ben bilirim şeklinde ifadeler, elinizdeki işleri bitirmekte zorlanma, olaylara abartı yaklaşımlar ve bu yüzden hatalı kararlarınız olabilir. Sonuçlanamayan anlaşma, sözleşme gibi konular sizde gerginlik ve strese sebep olabilir. Neden? Çünkü Merkür ve Jüpiter burada 29 derece. Yani enerjinin son noktasındalar. Yani bir bitiş noktasındalar. Bir türlü konu tamamlanmıyor. Burada bir karar alma. Neyle ilgili? Evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler, bir danışmanlık gibi konular olabilir.
Burada hani bir türlü olayın netleşmemesi, bir türlü tamamlanmaması, bir türlü o anlaşmanın, imzanın, kararın alınamaması gibi, bu da sizde bir gerginliğe ve strese sebep olabileceğini gösteriyor. Ya tabii burada hani toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konu, bir kariyerinizi ilgilendiren bir konu olabilir. Merkür zaten dördüncü evinizin yöneticisi. Yani konu birazcık daha ev, aile, yuva konularıyla ilgili durumlar olabilir evliliğinizde. Evet, çarşamba gününe geldiğimizde Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapacak ve 11 Şubat'a kadar da Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Merkür Oğlak'tayken daha mantıklı, acele etmeden düşünerek karar verebilirsiniz. Düşünceleriniz birazcık böyle hani o Oğlak'ta Merkür çok iyi hissetmez, iyi hareket edemez. Yani birazcık daha mantıklıdır, güçlüdür ama biraz endişe verir Oğlak'ta. Burada sizin Merkür 8. evinizde ilerleyecek. Birazcık daha zihinsel yönünüzün, zihinsel olarak daha çok işte eşinizin kazancı, eşinizin sağlığı, sizin sağlığınız veya işte Merkür 4. evinizden de geliyor burada. Mesela ev, aileyle ilgili konular, ortak kazancınızla ilgili gündemler, burada miras, nafaka, tazminatlar gibi konular gibi krediler, bankalar, ödemeler, borçlar, vergiler gibi gündemlerin olabileceğini, burada bazı anlaşma ve sözleşmelerin veya karar alma durumunuzun olabileceğini gösteriyor. Tabii burada Merkür'ün yöneticisine baktığımız zaman Satürn 9. evinizde. Yani buradaki aslında Merkür'ün 11 Şubat'a kadar o zihinsel konunuzun daha çok işte evliliğinizde sorunlar olabilir. Belki bir evlilik gündeminiz olabilir. Bir boşanma gündemi olabilir, bir ortaklık gündemi olabilir. İşte burada ortağınızla ticaret yapma veya belki sosyal medyada spiritüel konulardan hani bir eğitim verme, gizli ilimlerden bir eğitim verme gibi durumlarınız olabilir. Satürn size 9. evde zaten bir sorumluluk vermiş durumda. Burada yurt dışı bağlantılı işler, ortaklıklar, evlilik, boşanma, uzun vadeli anlaşmalar, ticari konular, hukuksal konular gibi durumları bize gösteriyor. Ay bugün bir de İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve burada çarşamba ve perşembe günü 2,5 gün toplamda birinci evinizde ilerleyecek ve İkizler Burcu'nda ilerleyecek.
Ay ikizlerde daha çok araştırma yapmak, kitap okumak, gezmek, iletişim halinde olmak isteyebilirsiniz. Birinci evinizde olduğu için daha çok kendinize yönelme, kendi kişisel gelişiminiz, sağlığınız, hayata bakış açınız, kimliğiniz, duruşunuz, daha çok görünümünüz gibi bunlara odaklanabilirsiniz. Yöneticiye baktığımız zaman yönetici Merkür, zaten o da Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Nerede? 8. evinizde. Yani aslında burada kendinizin sağlığıyla ilgili gündemler olabilir. Veya işte burada ödemelerinizle ilgili gündemler olabilir. Ortaklığınız, evliliğinizle ilgili yani bir karar alma, artık olayları netleştirmeye çalışma, belki bir imza sözleşme konuları gündeminizde olabileceğini gösteriyor. Perşembe günü 8 Aralık Perşembe günü İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Evet, İkizler Burcu'nun 16 derece 1 dakikasında gerçekleşecek. Sabah 7'yi 7 geçe gerçekleşecek. Burada sizin bir yeni ay gerçekleşti. 7. evinizde evlilik, ortaklıkla ilgili konularda. Yani bir başlangıç, yeni bir dönem, yeni adımlar atma gibi durumlarınız oldu. Burada şimdi olaylar ortaya çıkacak bu dolunayla birlikte. Daha bir hareketlilik, Mars'ın da bir enerjisi var burada, bir hareketliliği gösteriyor. Bir tamamlanma süreci yaşanacak. Ne zaman? 8 Aralık'tan 2 gün önce zaten enerjiler başlıyor ve 15 gün toplamda bizi etkileyecek. Burada İkizler Burcu'nda olduğu için gündemde daha çok anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, karar alma, eğitim, ticaret gibi konuları gösteriyor. Tabii sizin birinci evinizde gerçekleşeceği için burada hani sizi de çok etkileyecek, sizi bizzat kimliğinizi, kişiliğinizi, o yansıttığınız kimliğinizi, karakterinizi sizi özellikle de oldukça yansıtacak bir durumu gösteriyor. Belki bu olay hani sizin hayata bakış açınızı, duruşunuzu da güçlü bir şekilde etkileyebilir. Dolunay'ın Mars'ta olan bu kavuşumu bir hareketlilik olacağını, bir eyleme geçeceğinizi gösteriyor. Ancak Güneş'le olan karşıt açısı bu dolunayda biraz kendinizi gergin hissedebileceğiniz, biraz stresli ve endişeli hissedebileceğinizi gösteriyor. Mars sizin hangi evinizden geliyor? 6. evinizden. Bakın günlük hayatınız, günlük sorumluluklarınızı ve burada 11. ev, gelecek hayalleriniz, gelecek planlarınız, umutlarınız, bunlarla ilgili bir gerginlik, iş hayatınızla ilgili bir gerginlik, günlük hayatınızda bir gerginlik olabileceğini, konuların bu alanla ilgili daha çok olacağını bize gösteriyor. Dolunay'ın Rigel sabit yıldızıyla da bir kavuşumu var. Rigel sabit yıldızı burada zaten artık 17 derece durumunda. Bu yıldız genel olarak iyicil bir yıldızdır. Daha çok bilgiyi yayanlar, eğitmenler, edebiyatçılar, gazeteciler, yazarlarda ve araştırmacı kişilerde olan bir yıldızdır. Bu yüzden bu dolunayda bilgi ve yayıncılık gibi konuların olabileceğini bize gösteriyor. Başarı verebilen de, başarı veren de yani ya da başarıyı gösteren de bir yıldızdır. Olumlu etkileri olan bir yıldız. Tabii ki sizin de her şeyde olduğu gibi çabanıza da bağlı burada. Yönetici Merkür'e baktığımız zaman Merkür 8. evde. Yani Dolunay'ın yöneticisi olan Merkür 8. evde. Burada gündemin daha çok neyle ilgili olduğunu gösteriyor. Sağlık konusu olabilir veya burada hani 1-7 aksında olduğu için bu dolunay daha çok işte evliliğinizle, evlenmekle ilgili veya evliliğinizle veya ortaklığınızla veya ortak olmakla ilgili konular olduğunu bize gösteriyor. Merkür'ün tabii nereden geliyor Merkür? Zaten sizin yöneticiniz ve ayrıca 4. evinizin yöneticisi. Yani burada işte yine evlilik veya ev yuva konuları ile ilgili gündemleri veriyor bize. Venüs'te de bir kavuşum var aslında burada. Venüs'te sizin 5. eviniz, keyif konfor alanınızla ilgili gündemleri gösteriyor birazcık burada. Çocuklarınız bu işin içinde, işte keyif konfor alanınız gibi gündemler, maddi konular gibi gündemler olabilir. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken konuysa şu: Ay, Merkür, Venüs ve Mars bu dolunayda sınır dışı olacak. Yani kişisel gezegenlerin sınır dışı olması burada sizin duygularınızı ifade ederken iletişiminizde, ikili ilişkilerinizde, eylemlerinizde, davranışlarınızda abartılardan kaçınmanız gerektiğini, sınırlarınızı aşmamanız gerektiğini, kontrolünüzü kaybetmemeniz gerektiğini gösteren bir süreç. Yani işte mesela bir boşanma süreci olabilir, duygularınız yükselebilir, bir anda agresifleşebilirsiniz, bir anda nasıl davrandığınızı, nasıl konuştuğunuzu bilemeyebilirsiniz. Sınırları aşan ifadeler kullanabilirsiniz, davranışlarda bulunabilirsiniz ve daha sonra bu size zarar olarak dönebilir. O yüzden gökyüzü kontrolünüzü kaybetmeyin diyor. Tamamen her alanda kontrol içinde kalmanız gerekiyor. Diğer taraftan Dolunay'ın Satürn'le bir üçgen açısı var.
Dolunay Satürn arasında bir üçgen açı var. Burada uzun vadeli veya resmi bir anlaşma olabileceğini gösteriyor. Yani bir iştir bu. Uzun vadeli bir anlaşma, sözleşme konusu olabilir veya bir evlilik konusudur. Artık olay resmiyete binebilir. Ya da bir boşanma konusudur. Artık konu resmiyete dönüşebilir. Burada hani bir resmiyet, uzun vadeli bir durum, hukuksal konular gibi durumların olabileceğini, artık konunun netleşebileceğini ya da tamamlanacağını gösteriyor. Hani dolunay vasıtası, dolunaylar tamamlanma süreçleridir. Diğer taraftan Lilith Plüto arasında bir karşıt açı var. Tabii bir eğitim konunuz vardır. Belki yurt dışı bağlantılı bir işiniz vardır. Artık burada bir anlaşma olacağını gösteriyor. Diğer taraftan bu dolunaya Kiron'un bir 60'lık açısı var. Bu da neyi gösteriyor? Kiron zaten sizin 11. evinizde. Yani hayalleriniz, gelecek planlarınız, işte kariyerinizden gelen paralar, bunlarla ilgili zaten çok ciddi sıkıntılarınız var. İkizlerin yurt dışı bağlantılı bir işi varsa burada bir hukuksal anlamda konular çözülme ve bunların bir düzene girme, çözülmesi, rahatlama, anlaşma olma gibi durumlar olabilir. Bir tazminat durumları varsa bu tazminat durumuyla ilgili bir anlaşma olabilir veya bu tazminatı alabilirler. Onun haricinde dediğim gibi işte burada bir kariyerlerinden gelecek parayla ilgili bir sıkıntıları var ikizlerin. Bir türlü alamadıkları bir para var. İşte bir kısım ikizler uzun zamandır emekli olmak için uğraşıyorlar. İşte burada hukuksal bazı çözülmeler veya işte gelecek olan bu parayla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Tabi burada 60'lık açı sizin bir bu yardım ve desteği almanız veya talep etmeniz de gerekiyor. Yani birazcık burada bir nebze kendinizi şifalanmış, rahatlamış, özgüveniniz yükselebilir, kendinizi daha iyi ve daha mutlu hissedebilirsiniz olayların çözülmeye başlamasıyla da birlikte. Lilith Plüto karşıt açısı var. Anlatmıştım zaten pazartesi günü. Özellikle maddi konularla ilgili o endişeleriniz devam edebilir. Buna da dikkat edin ya da maddi konularınıza dikkat edin yani. Çünkü burada aldatma, hile gibi enerjiler de var. Kazancınıza, paranıza da dikkat etmeniz gereken bir süreç. Uranüs'ün Güneş'te bir 150'lik açısı var.
Evet, burada Uranüs'le Güneş arasında bir yüzey açı var. Sağlığınıza dikkat edin. Veya işte eşinizle, ortağınızla bir takım ani gerginlikler olabilir. Uranüs zaten 12. evinizde, zaman zaman ruhsal anlamda, psikolojik olarak iniş çıkışlarınız oluyor zaten. Kendinizi gergin hissedebiliyorsunuz, huzursuz hissedebiliyorsunuz, bir anda sinirlenebiliyorsunuz. O yüzden burada eşinizle, ortağınızla ikili ilişkilerinizde ani, beklenmedik gerginlikler, beklenmedik çatışmalarınız, krizleriniz, sıkıntılarınız olabilir. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir süreç. Eşinizin de sağlığında hani bazı sorunlar olabilir. Venüs-Jüpiter arasında bir kare açı var. Burada yine hani Jüpiter 29 derece zaten hani son noktaya gelmiş. En üst seviyede bir enerji var burada. İkili ilişkilerde gerginlikler, maddi konularla ilgili gerginlikler olabilir. İşte burada kendinizi biraz keyifsiz, huzursuz hissedebilirsiniz. Özellikle de burada hani evliliğinizle ilgili ikili ilişkiler adına veya ortaklığınızla ilgili, tabii burada konu maddi konular olabilir. Venüs sizin 12. evinizin de yöneticisi, biraz ruhsal olarak kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Yani duygularınız, hisleriniz böyle birazcık daha kendinizi ifade etmeniz şekliniz birazcık daha abartı olabilir. Burada yine hani dikkat etmeniz gereken bir süreci gösteriyor bu dolunayda. Evet, 9 Aralık Cuma günü Ay Yengeç Burcu'nda ve kendinizi daha duygusal, daha hassas hissedebilirsiniz. Daha geçmiş konulara odaklanabilirsiniz. Ev, aile konuları gündeminizde olabilir. Ay ikinci evinizde ilerleyecek. Bu yüzden burada Cuma ve Cumartesi günü 2,5 gün toplamda sizin gündeminizde daha çok kazancınız, gelir kaynaklarınız, paranızla ilgili konular veya taşınır eşyalarınız gibi bunlarla ilgili gündemleriniz olabileceğini gösteriyor. 10 Aralık Cumartesi günü yani bir para elde edebilirsiniz veya bir harcama yapabilirsiniz gibi hani para konuları var. 10 Aralık Cumartesi günü Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Evet, Venüs Oğlak Burcu'na geçecek, 3 Ocak 2023'e kadar da Oğlak'ta ilerleyecek. İkili ilişkilerde daha soğuk, mesafeli ve ciddi yaklaşımlar olabilir. İlişkilerde güven kavramı öne çıkabilir. Sizin 8. evinizde ilerleyecek. Yine o Merkür gibi gündeminizde burada tazminatlar, miras nafaka konuları olabilir.
Yine hani birazcık Venüs sizin 5. evinizin de yöneticisi olduğu için artık hani böyle bir ikizlerin büyük bir kısmında artık hani dinlenmek istiyorlar, çekilmek istiyorlar. 12. evinizin de yöneticisi Uranüs de orada zorluyor sizi. Artık böyle dinlenmek, belki çocuklarınızla vakit geçirmek, belki gezmek, eğlenmek, artık hani çok yorulduklarını hissediyorlar. Burada da daha çok işte yine tazminatlarla ilgilenebilirsiniz. Hani işinizdeki o veya ortaklığınız varsa veya evliliğinizde bir sorun varsa bunlarla ilgilenme, eşinizle gibi, evliliğinizde gibi hani bir takım maddi konular, bunlarla ilgilenme gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. Tabii 5. evinizin yöneticisi burada bu süreçte çocuklarınızın sağlığıyla da ilgilenme gibi durumlar olabilir. Herhangi bir hani kadınsınızdır ki genelde kadınlar ilgileniyor. Hani böyle güzellik, estetik gibi konularla ilgileniyorsanız bakımla birazcık bunlarla ilgili böyle bir operasyonlar gibi durumlar olabilir. Güzellik, estetik adına. Yine psikolojik sağlığınızın da bu alanda olacağını gösteriyor daha çok. Birazcık hani artık işleri çözmek, rahatlamak isteyebileceğiniz bir gündemi de gösteriyor. Satürn'e baktığımız zaman Satürn 9. evinizde. Yani gündemi yine bakın yurt dışı bağlantılı bir konu, hukuksal konular burada, işte anlaşmalar, sözleşmeler, evlilik, ortaklık konuları, boşanma konuları, belki işte bir anlaşma, uzun vadeli bir anlaşma, tazminatlar, emekli olma gibi bunlarla yine bu konularla ilgili uğraşabileceğinizi gösteriyor gündeminizde. 11 Aralık Pazar gününe geldiğimiz zaman Ay Lilith arasında bir kavuşum var. Evet, burada Ay Yengeç Burcu'nda su elementinde kendi yerleşiminde ama orada Lilith ve su elementinde olması, Ay'ın o çok fazla derinleşmesi birazcık maddi konularda sizin endişe, kaygı ve korkular yaşayacağınızı gösteriyor. Paranıza dikkat edin, korkularınıza, endişelerinize dikkat edin. Yani belki parayla ilgili işte burada hani dediğim gibi işinizle ilgili konular olabilir, evliliğinizle ilgili konular olabilir. Bu alanda para kaybetme korkularınız olabilir. Birazcık kendinizi burada pazar günü endişeli, vesveseli, korkulu, korku duyguları içinde hissedebilirsiniz. Ancak bundan kurtulmak yine sizin iradenize bağlı. Pazar günü farklı uğraşlarla zihninizi dağıtabilirsiniz. Arkadaşlarınızla vakit geçirebilir, dışarıda dolaşabilir ya da daha farklı konulara yönelebilirsiniz. Bunu yaşayıp yaşamamak, bu endişeyi aslında sizin elinizde olan da bir konuyu gösteriyor sizin iradenizde. Evet, bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, mutlu, bereketli bir haftanız olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.